Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kur'an-ı Kerim'den kelimeler altıncı cüz. altıncı cüzde geçen kelimeleri hep beraber işleyeceğiz inşallah. Rabbim müstefit olmayı nasip müyesser eylesin. Es-sa'ikatu, sa'ikatun, seva'ik, yıldırım, yıldırımlar. Galizan, galizan, ağır. La ta'du, haddi aşmayın. Febima nakdihim, onların bozmaları. Taba'a yatba'u tab'un, mühür vurmak. Buhtanen, iftira olarak. Vama salabuhu, salabuhu onu astılar. Vama salabuhu, onu asmadılar. Şubbihe, benzetme yapıldı. Yakinen, gerçekten. Ve bi saddihim, onların çevirmeleri. Ve ahdihim, almaları. Nuhu, yasaklanan şeyi almaları. Errasihune, ilimde kökleşenler. Senu'tihim, eta ye'ti nu'ti. Senu'tihim, onlara vereceğiz. Gasasnahum, gasase beyan etti anlamı da var. Onlara beyan ettik. Ve la liyehdiyehum, çıkacak değildir, hidayete erecek değillerdir. Tarikan, bir yola. La taglu, gala yaglu, la taglu, taşkınlık etmeyin. Elkaha, onu bıraktı. İntehev, vazgeçin. Len yestenkife, istenkefe, yestenkifu, istinkafun, çekinmek. Len yestenkife, elbette çekinmeyecek. Feyvefihim, onlara verilir. Burhan, mucize, delil. Va'tesimu, sarılsınlar. Fil kelaleti, fil kelade, kelale demek çocuğu ve babası olmayan miras, olmayanın mirası. Çocuğu yok, babası yok, onun mirasına kelale denir. İnimru'un, bir kimse, heleke ölür. Leyse, bulunmazsa, yerituha, ona varis olur. Es-sülüthani, sülüthani, sülütheyni, üçte ikisi. Hazdun, pay, nasip.
Behimetul en'am, e, hayvanlar, davarlar. Gayre muhilli, helal saymamanız, muhilli helal saymak, gayre muhilli helal saymamanız şartıyla. Saydun, suyudun, av, avlar, hurumun, ihrama girdiğinizde. La tuhillu, hürmetsizlik etmeyin, helal saymayın. Şeairallahi, Allah'ın haçla ilgili adetlerini. Velel hediye, ne kurbanlık hediyelere, velel kalaide, ne de gerdanlıklara, el hediye hediye, kalaid gerdanlık, <clears throat> velel hediye derken ne kurbanlık hediyelere, velel kalaide ne de gerdanlıklara, vela amine kastedip gelenlere, İda haleltum ihramdan çıktığınız zaman, festadu istade yestadu istiyat avlanmak, festadu avlanabilirsiniz. Ve la yecrimennekum sizi kötülüğe, haddi aşmaya sevk etmesin. Şen'anu beslediğiniz kin. Ve taavenu yardım, yardımlaşmayın. El udvane düşmanlıkta. Ve taavenu yardımlaşın. El udvane düşmanlıkta. El ikab ve taavenu alel birri ve takva ve la taavenu alel ismi vel udvan. İyilikte, güzellikte yardımlaşın. Kötülükte, tuğyanda yardımlaşmayın. El ikab azap. İn saddukum men ettiler diye. Sizi men ediyorlar. Vel munhanikatu boğulmuş. Vel mevkudetu vurulmuş. Ye ise ümitlerini kestiler. Ye ise ümit kesmek. Ekmeltum sizin için kemale erdirdim. Ve raditu razı oldum. İddurre çaresiz kalırsa mehmesatin, mehmese açlık hali demek. Mehmesatin açlık hali. Gayre mutecanifin. Şimdi mutecanifin kastı olması, gayre mutecanifin meyli kastı olmaksızın. Vel mutereddiyetu yuvarlanmış. Vel natihatu boynuzlanmış. Alen nusubi nus, nasbun nusub dikili taşlar üzerine. Bil ezlam Ezlam, fal okları. Fi mahmasatin, son derece açlık halinde. Gayra mutecanifin, meyli kastı olmaksızın. El cevarihe, av edeplerinden. Mükellibin, alıştırdığınız köpekler. Muhsinin, namuslu, iffetli insanlar. Gayre musafihin, zina yapmamış. Müsafihin, zina yapmış. Gayre musafihin, zina yapmamış. İlel merafik, dirseklere kadar. El kâbeyni, topuklar, ayak topukları. Minel gaidi, ayak yolu, yani buradan kastettiği işte insan e, lavaboya gitmesi, tuvalet, tuvalete gitmesi kastediliyor. Minel gaidi, ayak yolundan bu kastediliyor. Min haracin, güçlük. Fagsilu, agsele, yugsilu, igsal. Fagsilu, yıkayın. Vemsahu, mesedin. Biru'usikum, başlarınızı. Ve erculekum, ayaklarınızı. İ'dilu, adaletli olun. Hemme, kurmuştu, niyet etmişti. En yebsutu, uzatmayı. Fekeffe, men etmişti. Nakiben, nakiben, nazır. Ve azzez ve azzeztumuhum, onlara kuvvetle yardım edersiniz. Ve akradtum, nafaka verirseniz. Nakdihim, bozdukları için. Kasiyeten, kaskatı. Yuharrifun, değiştiriyorlar, tarif ediyorlar. An mevadi' mevdu'un mevadi' yerinden, yerlerinden başka yere değiştiriyorlar. Tettali'u, farkına varmak. Hainetin, hainlik yapmak. Agreyna, bıraktık. Fenesu, terk ettiler, unuttular. Yesnaune, yaptıkları. Subulesselam, selamet yollarında. Ala fetretin, arası kesilmiş. Muluken, hükümdarlar, melikün muluk, hükümdarlar, yöneticiler. Ve la terteddu, kaçıp dönmeyin. Ala edbarikum, duburun edbar, arka, arka taraf, edbarikum, arkanıza dönüp kaçmayın. Fetenkalibu, inkalebe, yenkalibu, inkılap, dönmek. Muharrametun, haram kılındı. Ma dame, devam ettikçe. Yetihune, şaşkın şaşkın dolaşa, dolaşacaklar. Fela te'se, üzülme, kederlenme. Nebeun, haber. Garraba, Karraba kesmişlerdi. Basatte uzatırsan, yedeke elini, en tebu'e yüklen, yüklenesin. Fetevatta'at uyarak, guraben karga, yebhasu eşeliyordu, arıyordu. Feuvariye ört, örtemedim. Sev'ete cesedini. Ya veyleta bana yazıklar olsun. Minen nadimin pişmanlığa düşenlerden oldu. Yes'avne sa'a yes'a sa'yun çalışanlar, çalışıyorlar. Yunfevne sürgün edilmediler. Tukatta'u kesmeleri, hilafin çapraz vari. Yusallabune asılmaları. Min kabli en tukaddiru min kabli en tukaddiru takdir olunmazdan önce. Liyeftedu feda etseler. Mukimun devamlı olan, devamlı yapılan. Vessariku erkek hırsız. Nekalen ibret olsun diye. Yusari'une koşuyorlar, çabalıyorlar. Utitum size verilirse. Fahdaru sakının, uzak durun. Ekkâlûne yerler. Neyi yerler? Ekkâlûne lissuhti haramı yerler. Yuhakkimûneke seni hakem yapıyorlar. Yetevellevne yüz çeviriyorlar. Ve rabbaniyyûn alimler, yöneticiler. Vel ahbar din alimi, din alimleri. Ustuhfidu koruma, e, korum, e, koruma, korumadılar. Kor, e, korusunlar. Vel enfe burun, vel udun kulak, ve sinne diş, cerhun curuh vel curuh yaralar. Ve kaffeyna gönderdik ala atharihim izleri üzerine ve müheyminen müheyminen bir şahit olarak şir'aten şeriat yol ve minhacen bir çeşit yol, değişik yollar, metotlar. Festebiku istabaka yestebik festebik yarışın, festebiku yarışınız. En yeftinuke seni imtihan etmek için. En tusibena bize isabet eden dairetun inkılap yerteddu dönerse ezilletun yumuşak gönüllü, eizzetun onurlu, levmete kınamasında, laim dil uzatan kınayan kimsenin kınamasında, Hizballahi Allah'ın taraftarları, Nadeytum, çağrıldığınız zaman, huzuven, bir eğlence, laiben, laibun el'ab, oyun, oyunlar. Hel tunqimune, hel tenqimune, tenqimun, hoşlanmıyorsunuz. Ala unebbiukum, size haber vereyim mi? Mesubeten, yer bakımından, ceza bakımından olanı, el kıradete, maymun, vel hanazir, hinzir, hanazir, domuz, domuzlar, abedet tağuti, putlara ta tapanlar, tapanlara tapanlar hakkında, mekkanen, mevki bakımından, levla yenhahum, keşke vazgeçerler, vazgeçselerdi. El ahbar, din bilginleri, mağluletun, bağlıdır. Gullet, bağladı. Mebsudatani, bilakis iki eli de açıktır. Tuğyanen, azgınlık olsun diye. Velkayna, bıraktık, terk ettik, attık. Etfa'ahallahu, Allah onu söndürdü. Ve yes'avne, koşarlar, çabalarlar. Lekefferna, elbette örterdik. Muqsideten, mutedildirler. Orta yolu tabi et, orta yola ta, orta yolu takip ederler. Belliğ, tebliğ et. Ya'simuke, seni koruyacaktır. Ve sabiune, meleklere tapanlar. Ve hasibu, sandılar. Fe'amu, kör oldular. Leyemessenne, muhakkak dokunacaktır. Efela yetubune, hala tevbe etmeyecekler mi? Halet, gelip geçti. Sıddikatun, doğru, sıddikatun, doğru bir kadın. Yu'fekun, haktan çevriliyorlar. La tağlu, sınırı aşmayın. Ehvae, arzuları. Lu'inu, lanete uğradı, uğradılar. Asav, isyan etmeleri. La tenahevne, alıkoymazlardı. Sahıtallahu, Allah gazap etti. Tecidenne, bulacaksın elbette. Adaveten, düşmanlık bakımından. Akrabahum, onların en yakını. Meveddeten, sevgi bakımından. Kıssisine, bilgin keş, keşişler. Ruhbanen, rahipler. Rahibun, ruhbanun.